İsrail nasıl dünyaya meydan okuyor? Neden bugün tüm dünya İsrail'in barbarlığını, vahşetini izliyor? Çünkü tüm dünya Yahudileşmiştir. Çünkü tüm dünya bugün mala, mülke, ekonomik güce ulaşabilmek adına bu zulmü seyretmektedir. İşte kardeşlerim, şunu bilin ve öğrenin ki bu zulüm devam etmeyecek. Allah'ın bir planı var, onların da bir planı var. Ve mekaru ve makrallahu vallahu hayrul makirin. O Allah'ın düşmanların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. Bugün yeryüzünün İslam coğrafyasındaki yerli kafirlerimiz, o Allah'ın düşmanları, madem Batılıların inancını, düşüncelerini, fikirlerini, onların küfrünü, şirkini tercih ettiler. O halde ilahi inkılabı beklesinler, Rabbani devrimi beklesinler. Çünkü onların zulmü, onların kötülükleri kardeşler.